Yüce Allah, En'am suresinin altıncı ayetinde şöyle buyurmaktadır. Bu Kur'an bana, sizi ve onun ulaştığı herkesi korkutmam ve Allah'ın emrine karşı çıkmaktan sakındırmam için vahyoldu. Kur'an'ın hiçbir dönemde güncelliğini kaybetmemesi hakkında Allame Tabatabai şöyle buyurmaktadır. Bu ayeti kerime Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin risaletinin bütün insanlara yönelik olduğuna ve onun getirdiği Kur'an-ı Kerim'in ebedi ve küresel olduğuna delalet etmektedir. Bu ayete göre Kur'an'ı Resulullah'ın kendisinden işiten kimseler ile başkasından işitenler arasında İslam'a davet bakımından hiçbir fark bulunmamaktadır. Başka bir ifadeyle söz konusu ayet, Kur'an-ı Kerim'in Allah katından gelmiş, konuşan bir hüccet olduğu anlamına gelmekte ve indiği günden kıyametin kopmasına kadar batıla karşı haktan yana hüccet olan bir kitap olduğuna delalet etmektedir. Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere İslami öğretilerin hiçbiri sınırlı malumat sahibi insanlar tarafından yazılan ve zamanın ilerlemesiyle eskiyerek son kullanım tarihleri geçen roman ve hikaye kitapları gibi değillerdir. Aksine İslami öğretiler Yüce Allah'ın ve O'nun veli kullarının sözleri olup zamanın geçmesiyle hiçbir şekilde eskimedikleri gibi her geçen gün daha da tazelik kazanmaktadırlar. Kur'an'da öyle öğretiler, öyle meseleler vardır ki, bilimin günümüzde ilerleme iddialarına rağmen bu öğretilerin derinlikleri hala keşfedilmemiştir. Bir hadiste İmam Sadık aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'den hiç ölmeyen ve güneş ve ay gibi her zaman akıp giden bir şey olarak bahsetmektedir. Kur'an'ın güneş ve aya benzetilmesi şu anlama gelmektedir. İnsanlar bin dört yüz yıl önce de güneş ile aydan faydalanmaktaydı. Ama o zamanki faydalanması kısıtlıydı. Günümüz insanı ise güneş ve aydan pek çok şekilde faydalanmaktadır. Kur'an için de aynı şey geçerlidir. Yani Kur'an'ın meseleleri eskimediği gibi, aksine günümüz insanının ondan faydalanması eski zamanlardan kat be kat daha fazladır.
İmam Sadık aleyhisselam, Kur'an hiç ölmeyen bir diridir. Şüphesiz bir akış içindedir. Tıpkı gece ile gündüzün ve güneş ile ayın akıp gitmesi gibi diye buyurmaktadır. Kur'an'ın akış içinde olmasının güneş ile ayın akışına benzetilmesinde hoş bir incelik bulunmaktadır. Çünkü güneş ile ayın her gündüz ve geceye doğmasıyla bizler yepyeni bir gün ve yepyeni bir başlangıç hissi içine girmekteyiz. Sanki bugünkü güneş ile ay, dün bizi aydınlatan güneş ve ay değillermiş, bunlar yeni bir güneş ve ay gibi gelir bize. Merhum Üstat Hairi Şirazi şöyle anlatıyor. Biri bana bin dört yüz yıl önce gelmiş olan bu Kur'an'dan bugün de faydalanmak mümkün müdür diye sordu. Cevaben, bu yeryüzü bin dört yüz yıl önce var mıydı yok muydu dedim. O da vardı diye cevap verdi. Ben de ona bin dört yüz yıl önceki insanlar mı bu yeryüzünü daha iyi anlıyordu yoksa şimdikiler mi diye sordum. O da bana şimdikiler dedi. Bunun üzerine insanların bilgisi arttıkça daha fazla faydalanacakları bir yeryüzünü yaratabilen Allah, insanların bilgisi arttıkça daha fazla faydalanacakları bir kitap yaratamaz mı diye sordum ona. Ve devamında ise bakın, insanların bin dört yüz yıl önce ilimleriyle ve bilgileriyle faydalandıkları yeryüzünü Allah'ın yarattığını sen de kabul ediyorsun, ben de. Şimdi ise eski zamanlardan bin kat daha fazla ondan yararlanıyorlar. Çünkü bu yeryüzünü kullanıp elektrik üretiyor ve çeşitli sanayiler icat ediyorlar. Yeryüzünde o zamanlar bilmediğimiz ne harikalar olduğunu artık şimdi fark ettik değil mi? O zaman bilgimiz arttıkça onun hakkında anlayışımızın da artacağı yeryüzünü bu şekilde yaratan Allah, acaba senin aklın ve ilmin arttıkça daha fazla faydalanacağın bir kitap yaratamaz mı? Dedim.